Ne olduğunu takip ederek sınır koymak nasıl olur? Sınır koyma gibi zor bir konuda duygularınla yüzleştin, üzerinde düşündün, üç aşamalı özel bir hazırlık uyguladın, belli kararlar aldın ve bunları hayata geçirdin. Bunları nasıl yapacağını önceki iki videoda detaylı olarak anlattım. Peki bu noktada sınır koyma konusundaki sorunlar çözüldü mü? Bunlar yeterli mi? Tabii ki hayır. Bu çabaların sonrasında neler olduğunu takip etmen gerekiyor. Attığın adımlar ne kadar işe yaradı, ne kadar işe yaramadı, güncellemek gereken bir şeyler var mı? Bunları anlamak lazım. İşte bu video dizimizin son videosunda da bu konuya odaklanmak istiyorum. Diyelim ki çok katı bir ailen var. Yani hem annen hem baban, yani yakınlarında birçok kişi bu anlamda seni zorluyor ve onlara karşı belli sınırlar koymaya çalışıyorsun ama tüm bu çabaların sonrasında da ailen seni görmemeye, anlamamaya ve sadece kendi ihtiyaçlarıyla hareket etmeye devam ediyorlar. Ama bir taraftan da baktığında bu senin için de gerçekten büyük sıkıntılara neden oluyor ve sınır koymaya çalışırken de daha da zorlanmaya başladığını görüyorsun. Belki de yeterince iyi hazırlık yapmamış olabilirsin. Bu durumu iyi analiz etmemiş olabilirsin. İşte ne olduğunu takip etme aşamasında bunları fark etmen lazım. Ki bunu Uyan Yöntemi'nin dördüncü basamağında, Kendinin Terapisti Ol kitabında anlattığım Uyan Yöntemi'nin dördüncü basamağında detaylı olarak anlatıyorum ne olduğunu takip et basamağı. İşte bunu sınır koyma konusunda da kullanabilirsin. Diyelim ki ailenin bu katılığı karşısında tekrar bir analiz yapmaya başladın ve beklentilerini tekrar bir gözden geçiriyorsun. Beklentilerin belki de işte ben kabullenilmek, sevilmek, bir şekilde bağ kurmak istiyorum. Ailemin benim yanımda olduğunu, beni olduğum halimle sevdiklerini, olduğum halimle bana değer verdiklerini hissetmek istiyorum. İstemediğim şey de ailemin bu süreçte ben kendi isteklerimin arkasında dururken, kendim olurken de bana saygı duymaları, beni düşman birisi olarak görmemeleri, beni evlatlıktan reddetmemeleri, psikolojik olarak böyle bir nokta içinde olmamak. Şimdi istemediğin şeyler de bunlar. Tüm bu makul beklentilerin eğer katı bir ailen varsa çok zor karşılanabilir. Yani beklediğin şeyle aslında mevcut koşullar birebir örtüşmüyor. Bu noktada tabii ki işin zor. Burada fark ettiysen bir beklenti çatışması var. Eğer ailen net bir şekilde kendi isteklerini önemseme şeklinde hareket ediyorlarsa, hatta bunu dile getirdilerse, hani sen bize bakacaksın, senin ihtiyaçların önemli değil, bizim ihtiyaçlarımız önemli gibi net bunu ortaya koyuyorlarsa, kendini ortaya koymana rağmen seni anlamıyorlarsa gerçekten ve beklentilerini karşılamayacak gibi duruyorlarsa, beklentilerini karşılamayı beklemeye devam etmen seni hayal kırıklığına uğratacaktır. Sonuçta kırılacak hayaller kurarsan bunlar tabii ki seni hayal kırıklığına uğratacak. Sana verilmeyecek şeyleri beklemen o kaynaklardan anlamsız olabilir. Bunu şeye benzetebiliriz. Arabana yakıt doldurmak istiyorsun ama benzinci yerine manava gidiyorsun. Tabii ki hayal kırıklığına uğrayacaksın. Tabii tüm bunları söylerken bir taraftan da temkinli olmaya çalışıyorum. Çünkü senin durumun farklı olabilir. Ailen bu kadar katı olmayabilir, ara noktalarda olabilir. Benim az önce verdiğim örnek gerçekten siyah beyaz denebilecek kadar net bir şekilde siyah noktada olan kişiler için geçerli. Çoğu zaman ara bölgelerde olma gibi bir durum da söz konusu. O yüzden kendi durumunu iyi bir şekilde analiz yap-, etmen gerekiyor. Ailenden neleri bekleyebilirsin, neleri beklemen seni hayal kırıklığına uğratacak. Bunu netleştirmen lazım ki o zaman gerçekliği daha kolay kabul edebil, sınırlar da yerine daha doğru bir şekilde oturabilsin. Kaçıngan bağlanma stili diye bir ilişki kurma stili var ki bu konuda da birçok video paylaştım. Yani oradakine benzer şekilde ben kimseye ihtiyaç duymuyorum, aileme de ihtiyaç duymuyorum, ben kendime yeterim gibi de yapmaman lazım tabii ki. O zaman da yalnızlaşırsın. Bu da bir kaçış aslında. Şimdi bundan bahsetmiyorum. Sorunlu bir ailen olabilir ama bu senin kaçıngan bağlanma stiliyle onlara yaklaşmanı gerektirmiyor. Ekstrem koşullarda gerçekten ciddi sınırlar, mesafeler koyman gerekebilir. Ama belki de senin ailenin durumu daha o gri alanlara giriyor. O yüzden de tepkisel bir şekilde onlara sınır koymak demek, onlardan uzaklaşmak demek olmamalı. Bunu işte iyi bir şekilde analiz etmek lazım. Yoksa üzücü sonuçlanabilir, pişman olabilirsin. Aslında aileni yeterince iyi tanımadığını, belki umut varken umutsuz gibi hissettiğini görebilirsin. Şimdi burada objektif bakmak tabii ki o tüm o duyguları yaşarken kolay olmayabilir. Bu yüzden de gerekiyorsa bir uzmandan destek alabilirsin. Birkaç görüşme, onunla birlikte bir değerlendirme yapıp mevcut durumunu daha iyi analiz edip sınır koyma noktasında ne gibi aksiyonlar alabileceğini netleştirebilirsin. Senin kişisel durumun burada kritik bir öneme sahip. Belki de şu noktada şunu merak ediyorsun. Yani ailem gerçekten çok katı ve kötü bir noktadaysa, yani bağ kurmak umurlarında değilse, beklentilerimi açık bir şekilde defalarca ve düzgün bir şekilde ortaya koymama rağmen, ki burada düzgün şekildeyi parantez içinde eklemek istiyorum. Çünkü kendini gerçekten net ifade etmemiş olabilirsin, doğru ifade etmemiş olabilirsin, daha çok kızgınlığını ortaya koyup yakınma, yargılama modunda olmuş olabilirsin. O zaman gerçekten kendini açtığını düşünme. Ama diyelim ki birilerine de danıştın, hani sağduyulu, iyi dinleyici olan, güvendiğin arkadaşların, yakınlarınla da konuştun. Hatta bir terapiste, hatta birkaç terapiste gidip danıştın ve onlardan aldığın sonuç şöyle: gerçekten sen elinden geleni yapmışsın. Aslında gerçekten kendini de ortaya koymuşsun. Bunu da görebiliyorum. Ama ailem böyle. O noktada belki de vicdan azabı çekmeden net sınırlar koymak, ki bu sınır onlardan uzak durmak da olabilir belki. Yani sana zarar da veriyorlarsa eğer, böyle sıkıntılar da varsa. O noktada böyle net sınırlar koymak, hatta dışarıdan başkalarına göre katı gibi görünebilecek, yani sizin durumlarınızı bilmeyen, mesela görüşmemek gibi katı bir sınır koyman gerekiyorsa da en azından bu senin içine siner. Vicdan azabı duymazsın. Ve bu noktada dışarıdan gelebilecek, hani katı ve sorunlu olan ailenden gelebilecek manipülasyonlara karşı da kendini daha iyi koruyabilirsin. Dolayısıyla burada o ne olduğunu takip et aşamasında analizini biraz daha derinleştirip hani ne oluyor da ben sınır koymakta zorlanıyorumu anlaman çok çok önemli. Bunu anlayıp eğer ailene katı bir sınır koymak zorundaysan ve bu sınırı koyduysan bu noktada başka sorunlar devreye gelebilir. Sonuçta ailenden bu anlamda beslenmeyeceksen besleneceğin başka kaynaklara ihtiyacın var. Sonuçta insan sosyal bir canlı, bağ kurmak isteyen bir canlı daha doğrusu. Yakın ilişkilere ihtiyacın var. Eğer ailen üzücü bir şekilde bu konuda hiç umut vaat etmiyorsa, sana zarar vermekten başka bir e, katkıları yoksa hayatına ve onlara gerçekten sınır koyduysan, görüşmüyorsan, bu noktada bunu telafi edebilecek yeni kaynaklara ihtiyacın vardır. Ama sen bu noktada belki başka sorunları fark edebilirsin. Belki de kimseye güvenmeyen bir tarafın var. Kimseyle yakın ilişki kurmuyorsun, hayatını almak istemiyorsun, zarar görmekten korkuyorsun, insanlara karşı kuşkucu bir yapın var. Hatta bu yüzden de aslında denize düşen yılana sarılır misali ailene yapışıyordun daha önce. Tamam, bunu fark ettin ve e, bir güncelleme yaptın hayatında ama bu güncellemede yerine de bir şey koyabilmen lazım.
Ailen belki bu anlamda seni beslemiyordu da ama o kırıntılar bile hiçliğe göre sana daha iyi geliyor olabilir. O yüzden de hayatında eğer belli boşluklar oluşacaksa sınır koyma sonrasında ben neleri güncelleyebilirim, görmezden geldiğim ne gibi sıkıntılar var, bunu düşünmelisin. Eğer güvenle alakalı, güvensizlikle ilgili belli sorunlar varsa o zaman buna odaklanıp bunu gündeme almalısın. İşte bu da zaten zorluklardan biri. Sistem direnci dediğim, orada daha detaylı bir şekilde anlattığım şekilde sistemin direnci karşısında kendine yeni bir sistem yaratmadıysan bu noktada aslında kurban tuzağı kısır döngüsüne girebilirsin. Kurban tuzağı kısır döngüsünü merak ediyorsan bu arada buna yönelik özel bir video hazırlayabilirim. İleride planlıyorum ama eğer çok talep olursa da bunu önceliklendirebilirim. Sınır koymak nasıl yapılır sorusuna verdiğim cevapları özetleyecek olursam diğer videolarla da birlikte birinci basamakta kendini tanı, daha sonra hazırlık yap ve bu hazırlık sonrasında attığın adımların nasıl sonuçlandığını takip et. Bu basamakları izleyerek sınır koyma konusunda güçlü adımlar atabilir ve sonuç almaya başlayabilirsin. Şimdi burada özellikle ne olduğunu takip et aşaması, yani son aşamada belli adımlar attıktan sonra sürecin bitmediğinden bahsetmiştim. Döngüsel bir şekilde tekrar başa dönüp kendini tanımayla birlikte kendini daha iyi analiz edip tekrar bir hazırlık yapıp bu yeni bilgilerle birlikte aksiyona geçmen ve sonra tekrar ne olduğunu takip ettiğin şeklinde burada döngüsel bir süreç var. Ki bu döngüsel süreç de zaten uyan yönteminin temelini oluşturuyor. Bu sınır koymayı nasıl yapabileceğinle ilgili çerçeveyi oluştururken de zaten uyan yönteminin kullandığımı söyleyebilirim. Kendinin Terapisti Ol kitabımda uyan yöntemini detaylı bir şekilde anlattım. O yüzden bu döngüsel bir şekilde nasıl yaklaşabileceğinle alakalı noktayı iyi bir şekilde içselleştirmen faydalı olacaktır. Özellikle de sorun düzeyi yüksek kişilere karşı sınır koymayı öğreniyorsan eğer illaki belli sorunlarla karşılaşacaksın. Onlar sana somut sorunlar çıkarabilirler. O zaman bu somut sorunları çözmeye yönelik örnek veriyorum. Belki etkili iletişim becerilerini ekstra öğrenmen lazım. Ya da belki de senin iç dünyanda bakış açını etkileyebilecek şekilde seni manipüle etmeye çalışacaklardır. O noktada da iç dünyanda hazırlığa yönelik ekstra bir şeyler yapman lazım. Belki görmezden geldiğin belli sorunlara parmak basacaklar. İşte bu noktalarda bu döngüsel şekilde yaklaşıp senin durumuna özel bir şekilde hareket etmek lazım. Açıkçası YouTube videolarımda senin durumuna özel farklı birçok konuda birçok içeriği paylaştım.
Sınır koyma dizisinde bunların hepsine tek tek tabii ki değinemem. Bir sürü konu buraya eşlik ediyor olabilir. O yüzden kendini tanıma süreciyle birlikte ne olduğunu takip et aşamasıyla da bunları daha da kendi kendine detaylandırmaya başlayabilirsin. Şu an beni dinlerken tabii aklına birçok soru takılmış olabilir. İşte benim durumum aslında şöyle, tam olarak o videoda bahsedilen noktadan ziyade bende şöyle durumlarda bu tür sıkıntılar oluyor. İşte benim zorlandığım karakterlerin şöyle özellikleri var. Böyle durumlarda ne yapmak lazım? Benim özel durumumda nasıl yol almak gerekiyor? Dur ben bunu birazcık yazayım. Cem Hoca belki bu yorumlara bakıp bana bir cevap verir şeklinde beklentilerin olabilir. Bunu tabii ki anlayabiliyorum. Sonuçta kendi durumuna özel belli cevaplar peşindesin. Ama ne yazık ki yorumlar bölümünde bu gibi kişisel soruları cevaplandıramıyorum. Bunun iki tane nedeni var. Birincisi zaman kısıtlılığı. E, yorumların hepsine bakamıyorum ve bunlara e, cevap vermeye çalışsam bir şekilde yarım kalacak. Takip edemeyeceğim devamını ve en önemli neden de e, yorumlar üzerinden yazılı bir şekilde kişisel cevaplar vermek her zaman yüzeysel kalacaktır. Çünkü soru soruyu doğuruyor, karşılıklı bir diyalog içinde senin durumuna özel bir şekilde cevap vermek lazım. Ancak böyle verimli olur. Yoksa hani klişe cevaplarla karşılaşırsın. Klişe cevaplar vermemem için de yazışmamız gerekiyor ki pratik olarak da bu mümkün değil bu platformda. Ben zamanımı açıkçası sadece Türkçe ve İngilizce kanalımdaki, YouTube kanalımdaki yeni içerikleri üretmeye ayırabiliyorum. Böylece her hafta yeni konularla karşına gelebiliyorum. O yüzden lütfen buna da anlayış göster. Çünkü bazı kişiler bozulabiliyor ki ben de açıkçası rahatsızlık duyabiliyorum. Hani yazıyorum cevap gelmiyor gibi. Ama bir şekilde yorumları takip etmeye çalışıyorum. Asistanım da bir şekilde yorumlara bakıp daha önce işlemediğimiz konular varsa işte şöyle bir soru gelmiş, şu noktayı daha önce hiç kanalda işlememiştik, bunu işlemeyi düşünüyor musunuz gibi bana geri bildirimde bulunuyor. Yani bir şekilde takip ediyoruz. Merak etme. Bunun yanında buraya kadar hala beni dinlemeye devam ediyorsan sınır koymayı nasıl yapabileceğinle alakalı gerçekten büyük bir motivasyonun var diye düşünüyorum. Ve bunun öneminin gerçekten farkındasın. Buraya kadar anlattığım çerçeve aklına belki de yatıyor ve daha sonraki aşamaya da geçmek istiyorsun. Yani bu sistemi içselleştirmek, hayatında uygulamak. Ama belki de belli zorluklarla karşılaşıyorsun. Belki buraya kadar anlattıklarımı önceki videolarla birlikte uyguladın ama bir yerlerde tıkandığını görüyorsun. Daha önce videolarda bahsetmediğim tarzda belli zorluklar var.
Bu noktada kişisel bir şekilde destek almak isteyebilirsin. Tabii ki herkes benden seans alamıyor, zamanım kısıtlı. Mümkün değil herkese ulaşabiliyor olmam. Ara bir çözüm olarak benim canlı yayında verdiğim eğitimlere katılabilirsin. beş haftalık Uyan Yöntemi eğitim programımda uyan yöntemini daha derinlikli bir şekilde öğrenebiliyorsun. Böylece öğrendiğin noktaları diğer videolardan ya da başka kişilerden de öğrendiğin bilgileri hayatına geçirme noktasında dört basamaklı bir sistemle nasıl ilerleyebileceğin netleşiyor. Sınır koyma gibi konularda bunu uygulayabiliyorsun. Ama dediğim gibi takıldığın noktalarda danışma ihtiyacın olduğunda benim bir yıllık Uyananlar Kulübü etkinliklerimin sana büyük bir katkısı olabilir. beş haftalık Uyan Yöntemi eğitim programımı tamamlayan kişilere ben bir yıllık üyelik imkanı tanıyorum. Yani bu eğitimi alan herkesin böyle bir hakkı da oluyor. Her ay iki saatlik canlı yayınlarla birlikte Zoom platformu üzerinden, hani görsel ve sesli olarak konuşabileceğimiz bir platform üzerinden tüm sorularını cevaplandırmaya çalışıyorum. Katılan katılımcıların toplu olarak o ayın temasıyla alakalı ya da mesela sınır koyma gibi birçok farklı konuda soruları oluyor ve bu soruları onların kişisel örnekleri üzerinden cevaplandırıyoruz. Öncesinde de uyan yöntemi gibi bir sistemi tüm katılımcılar bildiği için ben doğrudan o basamaklar üzerinden daha nitelikli cevaplar verebiliyorum. Tabii ki gelen sorular da nitelikli oluyor. Mesela bu e, oturumlarda işte sınır koymak nasıl yapılır gibi sorular gelmiyor. Sonuç olarak bunu hem videolarda anlatıyorum hem eğitimde de bununla alakalı belli fikirler veriyorum. Daha nitelikli bir şekilde incelikli sorular geliyor. Mesela işte ben e, sınır koymada ne olduğunu takip et aşamasında şu şu adımları attım ama şuralarda şöyle sıkıntılar oldu gibi daha net sorular geliyor ve doğrudan o zaman tabii ki cevaplandırması da daha kolay oluyor. Ve bu Uyananlar Kulübü'nün katılımcıları da daha sınırlı sayıda olduğu için birçok kişinin sorusunu da cevaplama fırsatı olabiliyor. Eğer ilgini çektiyse açıklamalar bölümündeki linke tıklayıp bu eğitim programı ile ilgili bilgi alabilirsin. Bunun yanında daha belki ulaşılabilir ve daha kolay bir alternatif olarak Yol Haritanı Bul eğitimimin yakın destek paketini de düşünebilirsin. Yol Haritanı Bul eğitiminin bu yakın destek paketinde iki ayda bir birer saatlik canlı yayınlar yapıyoruz. Bu canlı yayınlarda e, özellikle ben bir uzmana mı başvurmalıyım, kendi kendime mi hareket etmeliyim, kendi kendime hareket edersem işte hangi noktalar üzerinde öncelikle durmalıyım gibi Belli soruların varsa kendi durumuna baktığında hani ben çok detaylı bir şekilde hani uzun uzun bazı noktalar üzerinde durmak istemiyorum. Ben daha net bir şekilde mevcut durumumda bir yol haritası çizmek istiyorum diyorsan, daha kısa soruların olduğunu e, düşünüyorsan o noktada belki yol haritanı bul eğitiminin bu yıllık üyeliğine de katılmayı düşünebilirsin. Yine bununla alakalı bilgilendirmeyi de aşağıdaki açıklamalar bölümünde bulabilirsin. Sınır koyma gibi çok geniş bir konuyu nasıl hayata geçirebileceğinle alakalı üç videoluk bu dizide birçok şeyi toparlamaya çalıştım. Daha tabii ki anlatılabilecek çok şey var. Dediğim gibi bu dizideki diğer videoları da izlemeni, ilişkiler, kişisel gelişim, travma gibi diğer e, video dizilerine de göz atmanı tavsiye ederim. Tüm bunları izlemek belki birkaç saatini alacak ama not alarak ve öğrendiklerini uygulayarak hareket edersen bu sürecin sana birçok katkısı olabileceğini söyleyebilirim. Gelen yorumlardan ve eğitimlerime katılan katılımcılardan da ve danışanlarımdan da, hani izleyicilerden de gelebiliyorlar de, psikolojik destek almak için. Onlardan da aldığım geri bildirimlerle bunu söylüyorum. Buraya kadar tüm öğrendiğim bilgileri toparlaması açısından dört basamaklı uyan yöntemimi öğrenmeni kesinlikle öneririm. Bunu YouTube videolarımda da aslında anlatıyorum. Bunu özel videolarda var. Biraz daha detaylı öğrenmek istersen illa eğitime de katılman gerekmiyor. Kendinin Terapisti Ol kitabımın dijital versiyonunu edinmen de bu sistemi genel olarak öğrenmen için yeterli olabilir. Sınır koymakla alakalı daha çok ele almamı istediğin noktalar varsa yorumlar bölümünde sorularını paylaşabilirsin. Eğer hiç işlemediğim noktalar olduğunu görürsem buna yönelik başka videolarda yayınlamayı düşünebilirim. Kendine iyi bak ama gerçekten iyi bak. Sadece sınır koymayı öğrenmen bile kendine iyi bakma konusunda belki de yeterli olacak. Tekrar görüşmek üzere.